Vallahi fiş birazdan getireyim ya. Çünkü aceleden çıktım. Tamam tamam طلع في طلع في طلع رول بيت يلا رول بارك. Bu şekilde. Tamam. Çocuğun tedavisi için Balcalı Hastanesi'ne getirdiler. Kanser teşhisi konmuştu. Daha sonradan ilik nakli yapılması lazım. Bunun için de birinci derece yakın olarak annesinin ve diğer erkek kardeşinin Türkiye'ye gelmesi için yaklaşık 3-4 aydır bir çaba içinde ve bir türlü getiremiyor. Ve bu çocuğun da acilen ameliyat olması lazım. Gerek
Ne yapacaklar burada?
Hemen hızlı bir şekilde ilik nakli yapılacak. من تطلب yardım yani من يجي؟
بس بدي زوجتي وابني مشان العملية.
Başhekim özellikle ailesinin gelmesinin şart olduğunu söylüyor. Bu şekilde yardım istiyor. Bir an önce çocuğun iyileşmesi için ailesinin gelmesi lazım.
بكلي نازحة هونيك.
Sınıra yakınmış zaten, İdlib'de sınıra yakın yerde diyor. Onların gelmesini istiyor o şekilde.
مشان انه ابني مريض بالسرطان ونقل نقي العظم لازم بروفيسور هيك قال. بتمنى انه بس يساعدوني بهالموضوع مشان علاج ابني.
Öncelikle Sayın Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan yardım istiyorum. Bu konuda bana yardımcı olsun. Daha sonra da Hatay Valisi'nden bu konuda bana yardımcı olmasını istiyorum. Çünkü çocuğumun gerçekten ilik nakline ihtiyacı var ve bünyesi gitgide azalıyor. Hızlı bir şekilde ailesini getirmem lazım. Bu şekilde sıkıntı oluyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Hatay Valisi'nden ricasıdır. Abu Yeter ki işi gözüksün yani. Hasıl şöyle.